Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili Koç burçları. Duraksadım çünkü iç, iç sesime soruyorum. Ee, içimden ne geçiyorsa tabii ki onu dinliyorum. Ee, bu işte böyle. O yüzden e, çünkü başaklar çok rica ettiler ama de, eğer öyle olsaydı, içimden gelseydi devam edecektim. Bakalım nasip sevgili koçlar. Ee, öncelikle kanalıma hoş geldiniz ve kanalıma abone olmayanlar varsa e, rica edebilir miyim kanalıma abone olmalarını? Şimdiden bunun için teşekkür ediyorum. Öncelikle bakın, e, psikolojik olarak biliyorsunuz çok zor bir dönemden geçiyor Ül- insanlar, dünya artık ülke olarak demiyorum bile. <sighs> Evet. Bakın negatif olmak tamam bir şeyin duruşundan da kaynaklanır ama negatif olmak etrafımızdaki birçok şeyi etkiliyor. Görebiliyor musunuz? Yani e, o günlerdir orada dururken hiçbir şey olmazken olumsuz konuşmak, negatif enerji. E, biliyorsunuz okullarda tatil e, Nisan ayının sonuna kadar ve bu birçok insanı düşündürüyor. Buradaki görüntüde de bakın aslında sizler çok güçlü insanlarsınız. Hani çok zorluklar içinde de güçlü olmayı başarırsınız ama e, içten içe çok büyük düşüncelere e, yani e, sahip olmuşsunuz. Bu gidişat sizi böyle düşüncelere, takatsizliğe, hani e, bir koç kadınıysanız, genç yaşlardaysanız büyük ihtimalle işte geçen haftalarda olan çok büyük mutluluğunuz mutsuzlukla, kavgayla, çok büyük sürtüşmeyle, ne bileyim partneriniz bir yaysa çok kötü tartışmalar yaşamış olabilirsiniz. Başka ne olabilir? Koçun, bir koç kadının partneri. İşte aslında hepsi için de geçerli ama şimdi böyle dilime böyle geldi, bunu söylemek istedim. Başka ne olabilir? Hmm. Yani e, yalnız yaşayan bir koç e, kadın ya da erkeği olabilir. E, onlar da böyle çok kabuklarına çekilmiş, kimseyle görüşmek istemeyen, yaş olarak geçkin olduğu için mesela koçlar kendilerine çok değer verirler. Yeri gelir bakın çok fedakarsınız ama böyle zamanlarda biraz daha insanların kendilerini korumaları gerektiğinin inancındasınız. Bu yüzden e, bakın diğer insanların hep beraber görebiliyor musunuz? Tüm insanlık sanki birisinin acı sonunu seyrediyor ya da işte birisinin birilerinin ayaklarının altında ezilmesini seyrediyor. Siz bu durumda, yani bu, bu durumun birkaç anlamı da olabilir.
E, şöyle ki siz e, biliyorsunuz böyle her zaman söylüyorum, olaylara giren, işte insanlara haksızlık yapıldığı zaman e, hemen at, atlayan. Bir saniye. Evet sevgili koçlar, beklettim, kusura bakmayın. Şimdi şöyle bir şey, hani olaylara hemen atlamayı seven, insanlara haksızlık yapılmasına göz yummayan kişilersiniz ama e, burada bakın, burada bir şeyler yapılıyor, bir şeyler oluyor ve çok sinirli birisi var. Çok sinirli birisi var. Bakın bu hayat arkadaşınız da olabilir, o hayat arkadaşınızın ailesinden biri de olabilir ve birilerine haksızlık yapılıyor. Bakın birilerine kötü bir şeyler olmuş. E, bu, bu yani toplum olarak çok da ses çıkarılmayan bir durum. Bu durumda sizi de e, dışarı atmışlar. Yani sen karışma tarzında da atılmış olabilirsiniz. Hayat arkadaşınızla haberiniz olmayabilir bu durumdan ama sanki hem haberiniz var hem de dokunmak istemiyorsunuz. Yani bir şeyler var, bir, bir hasta olabilir, başka bir durum olabilir ama hep birlikte seyrediliyor. Bu, bu görüntü beni aslında biraz düşündürdü. Yani sorumlu, e, sorumlu olabileceğiniz, bakın bugünlerde yaşadığınız acı bir olay varsa, hayat arkadaşınızla bir tartışmanız, e, bir üzüntülü durumlar falan filan işte neyse. Bu durumların e, neden kaynaklandığı konusunda bir düşünün. Belki de uzun zamandır hep birilerini umursamamak olabilir. Yani şimdi şöyle olabilir. Sizde olmaz, hayat arkadaşınızda olur. Belki sizde olur, eşinizde de olmuştur. Birbirinizi, birbirini pekiştirmiştir. İşte çocuklarınızı bir yere bırakıp, ailelere bırakıp bir yerlere gitmek istemişsinizdir. Sadece kendinizi düşünmek istemişsinizdir. Ya şöyle demişsiniz ya, hayatımda bir kere kendimi düşüneceğim. Kendim için yaşayacağım. Kendi isteklerim doğrultusunda hareket edeceğim tarzında düşünmüşseniz sevgili koçlar, biraz e, bu bencillik olmamıştır belki ama size göre, ama diğer insanlara göre biraz böyle hak yenmiş olabilir. Bakın hak yemişsiniz demiyorum. Sadece diyorum ki belki göremediğiniz, gözden kaçırdığınız bazı, işte bu hani fincanın dış kısmındaki durum var ya, belki birilerini görememiş olabilirsiniz. Ezilenler, ağlayanlar. Ee, yaş olarak çok geçkin bir koçsanız, e, belki çocuklarınız siz şu an kabuğunuza çekilmişken bir yerlerde kendilerine yapılan haksızlık için ağlıyordur ama siz onları sormuyorsunuzdur. Yani bugünlerde e, tahminim e, evlatlarınızı bile sorma isteğiniz yok. Yani niçin yok onu da bilmiyorsunuz. E, ben buna bir isim koyamıyorum, adlandıramıyorum.
Bazen çok soğuyorsunuz insanlardan. Yani birilerinin ölmesi, yaşaması vesaire, böyle her şey diyorsunuz ki olabilir. Ölüm de var, kalım da var vesaire. Böyle bunları böyle adlandırmışsınız. Ee, bakalım. Evet, burada bakın nasıl uyuduğunuzu görebiliyor musunuz? Oturduğunuz. Artık böyle yalnızsınız. Yalnız kalma isteği var. Tamam, evin içinde birileri daha olabilir. Bir kişi, birileri ya da birçok kişi. Ama siz böyle kafanızı bir yere yaslayıp uzun uzun bir dinlenme var. Bir yalana karışmışsınız. Bir yalan söz var. Ee, söylemiş de olabilirsiniz. Söylemeyi de düşünüyor olabilirsiniz. Apaçık bunu e, dile de getiriyor olabilirsiniz. Getirecek olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi, bakın hayat arkadaşınız ya da işte aileden birisi bu duruma, sizin bu rahatlığınıza, bu vurdum duymazlığınıza niçin böyle oldun tarzında bir ağzı açık bir şekilde soruyor. Yani diyor ki ne oldu, niçin böyle oldun? Neden e, bu hale geldin? Duyguların niçin bu durumda? Hani sen normalde böyle bir insan değilsin. Neden böyle davranıyorsun? E, şunu söylemek istiyorum. Aslında bu dünyanın bu yaşadığı durum birçok insanın farklı noktalara gideceğini, işte düşünceler, davranış biçimi, aslında sanki mahşeri bu dünyada yaşar gibi, kıyameti şu anda yaşar gibi hissediyorsunuz ya da hissediyoruz. İşte bu durumlar gitgeller yapıyor insanlarda. Bundan da kaynaklanmış olabilir. Uzun bir süre yalnızlık, işte ara vermek, tüm tüm çevreye, tüm insanlara neredeyse ara vermek, böyle bir fırsatların da üzerinden hani geçmeyeceksiniz, fırsatları da değerlendirmeyecekmişsiniz gibime geliyor. Çok alttan bakın, çok çok şuraları görebiliyor musunuz? Çok derinden derinden, sessiz, sakin e, yaşam mücadelesi vermek istiyorum diyeceksiniz. Ben yaşamayı e, sevdiklerim için, kendim için seçiyorum ve bu mücadeleyi kazanacağım, zorla da olsa. Bakın sırtınızda çok yükler var. Sırtınızda ım, dikenler var. Yani aslında acı içinde zorlukları katlanıp geçiyorsunuz ama şurada bir T harfi var ve J harfi var. Ee, duyduğunuz bir şey karşısında ağzınız böyle dişlerinizi sıkarak ağlayacaksınız. Bakın dişlerinizi sıkarak ağlayacaksınız. Yaşadığınız bir olay neticesinde olabilir bu. Çok sevdiğiniz birisinden çok acı sözler duymuş ya da duyacak olabilirsiniz. Ee, bakın şurada bir kalbin e, böyle ayrılışı var. Şöyle hani kalp kırık olur ya resimlerde, şöyle zikzak olur, ortası ayrık olur. Aynen öyle bir görüntü var burada, bir ayrılış ama geçici süre de olabilir. Şimdi siz yaşadığınız tartışmayı ya da yenilir yutulur cinsten olmayan sözleri sırf e, işte E, birlik beraberlikten kopmamak adına yutarsanız e, o, o yaşadığınız olayın tekrardan tarihin tekerrür etmesiyle karşınıza çıkacağını şimdiden söylemiş olayım. E, size karşı yapılan büyük saygısızlığı oturup net bir şekilde karşı tarafa de, e, alması gereken dersleri vererek e, halletmenizi tavsiye ederim. Evet. Yani çünkü sanki size kötü davranılmış ve siz o kişiden ayrılmamışsınız, yapışmışsınız gibime geliyor. Tabii bu, bu sizin için çok ters bir durum ama bu sıralar, evet, şu, şurayı da bir yorumlayalım. Bakın biraz siz, sizsiniz ya, şu tarafı da karşı taraf olarak düşünelim. Ne kadar e, çok size ters bir durum ama böyle dizinin dibindesiniz. E, yani bağımlılık olmuş. Davran- yani bazı şeyler alışkanlık olur. E, bir de hmm, sanki biraz daha olaylara yenik düş- düşmeye müsait olmuşsunuz. Yani bunu buna izin vermişsiniz. Evladınız varsa küçük, bakın şurada sanki böyle size sadık olan bir kişi de olabilir bu. Başkaları tarafından bakın arkadan böyle kulağına kulağına bir şey söyleniliyor sanki. Kulağına kulağına bir şeyler üfleniyor. Siz bir şeylerden şüpheleniyorsunuz. Ee, belki bir süre böyle gözden kaybolmak, uzak bir yere gitmek, sessiz sakin bir dönem geçirme isteği olacak bu olayların üzerine. Kim bilir bakalım, e, bunlar belki de, şimdi şöyle söylemek istiyorum. Eğer e, bu şu anki durumun stresinden etkilenerek sizleri üzecek bir şey söylemişsem şimdiden üzgünüm. E, hakkınızı helal edin. Gerçekten ister istemez etkilenebiliyoruz dünyada olan şey, olaylardan ve işte insanların e, acı sonlarından. Bunun etkisiyle de e, zihnim aslında çok net değil maalesef ama bir yandan da işte video çekmem gerektiğini, işte so- ne zaman çekeceksin, şu burç burç isteniyor yani. O yüzden ben de sorumluluğuma düşkün biriyim. Her neyse, sizleri çok sıkmayayım sevgili koçlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.